Çalışıyoruz.
Anne. Bunu böyle düz tut.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Ve, e, Turan Ali Şafak grubun genel koordinatörü olarak ben geçiyorum.
Sen kafan görünüyor ama.
Ama e, haber sitemizin asıl sahibi eşimi davet ediyorum ben.
Ya bu ya. Tamam.
Haberdibimde nokta com'un genel yayın yönetmeni Gamze Şafak.
Ee, çok heyecanlıyım. Ne söylediğimi çok <laughs> bilemeyece bilemeyebilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Ee, değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam burada e, çok güzel bir gün, çok güzel bir heyecan. Ee, ya gerçekten çok heyecanlıyım. Ger- e, konuşamıyorum. Ee, buraya geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Bunu sabitlememişler miydi?
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Bizi bu güzel günümüzde yalnız bırakmadınız. Ben bu kadar <laughs> konuşabiliyorum ama. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
E, haber sitemizin, haber sitemizin, e, bugünlere gelişinde emeği oldukça yüksek olan değerli ve kıymetli eşime, e, plaketini ben veriyorum. Evet, organizatör arkadaşlardan ricamız bir koordine içinde olalım. Evet.
Sen hepsini çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Şuradan bir yerden çeksin. Şuradan bir yerden daha net çekersin.
Sen çek oğlum istersen.
Poyraz'a bakarsın.
Ay oğlum hayır. Çek, içeceksin.
İçemez zaten. Çekilsin.
Ama içsin bırak dayısını çek.
Konuşmalarından ötürü Turan Ali Şafak ve Gamze Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de plaket törenine geçiş yapıyoruz. Haber sitemizin siyaset yazarı Sakarya Büyük Birlik Partisi İl Sekreteri Sayın Ömer Faruk Bürtek Bey'i plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum. Şimdi de haber sitemizin güler yüzlü muhabiri Sibel Nur Hanım'ı plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Haber sitemizin gündem yazarı Sayın Filiz Toklu'yu plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Üstünü ıslama, tamam mı yavrum?
Kaleminize sağlık.
Haber sitemizin siyaset yazarı, Has Parti yirmi dördüncü dönem milletvekili adayı ve iki bin on dört ye-, yerel seçimleri Saadet Partisi Çukurca Belediye Başkan adayı Sayın Ebu Bekir Erbakan Yaşar'ı plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Kaleminize sağlık. Eyvallah.
Haber sitemizin reklam sorumlusu Rabia Nur Küçük, e, plaketini almak için üze-, kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim her şey için. Eyvallah.
Haber sitemizin ekonomi yazarı mali müşavir Sayın Uğur Erdal Cinal Beyefendi'yi plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Şimdi, e, Uğur Erdal Cinal'la alakalı şunu söyleyeyim. E, benim burada bir hatam oldu arkadaşlar, söylemedim. Eşinin rahatsızlığından dolayı gelemeyeceğini dile getirdi. Acil şifalar diliyoruz kendisine.
Haber sitemizin gündem yazarı Sayın Sonita Vaziri'yi pa-, plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Kaleminize sağlık.
dört K organizasyonun sahibi Zeynep Kılıç'ı plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
E, kıymetli Zeynep kardeşimizin e, dün nikahı vardı. E, kendisine de ömür boyu mutluluklar dileriz. Bizim organizasyonlarımızda emeği çoktur. dört K organizasyon olarak kendisine e, kesinlikle teşekkür ederiz. Harikalar.
Başarılar dilerim.
Haber sitemizin gündem yazılarını yazan İmza İnsan Kaynakları sahibi Sayın Yusuf Kuru'yu plaketini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Babana böyle yap oğlum. Babana. Al telefonunu. Oyna.
Eyvallah kardeşim.
Tom'un anlatacağım Tom'a. Tom acıkmış. Babam telefonda Tom yokmuş.
Gündem, gündem yazılı, yazarımız olan Levent Candan'ı davet ediyorum.
Yani Levent abi, Levent abi. Sen çek. Levent abi emeği büyük abi. Allah razı olsun. Eyvallah. Ee, haber sitemizin gündem yazarı aynı zamanda programımızın sunucusu olan Kübra arkadaşımıza da e, plaketini değerli kıymetli eşim Gamze versin.
Şimdi de genel yayın yönetmenimiz Gamze Hanım'ı e, Turan Ali Şafak Bey'e plaketini vermek üzere kürsüye davet ediyorum.
Ben bir şeyler söylemek istiyorum seninle alakalı. Ee, ben ben bunu yapabiliyorsam ya da bunu yapabildiysem en büyük destekçim eşim oldu. Ee, Allah ondan bin kere razı olsun. Çok duygulandım, kusura bakmayın. Onun sayesinde ben buralara geldim. Bu şekildeyim. İyi ki var hayatımda. Kusura bakmayın.
Eyvallah.
Plaket törenimiz burada sona erdi. Şimdi pasta kesimi yapılacaktır. Tekrardan geldiğiniz için hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi eğlenceler.
Yazılım boyutu olduğu kadar o sitenin köşe yazarlarıdır. Bu pastayı eğer lütuf buyururlarsa hep beraber kesmeyi rica ediyorum. Buyurun. Sakarya'mızın ender seslerinden sanatçı Akif Ener aramızda. Kendisini de davet ediyorum. Kesin buyursa memnun eder bizi.
Evet, buyurun Ersin Hanım, buyurun. Efendim bakıyoruz öncelikle.
Sibel.
Bakıyoruz.
Resim.
Evet.
Pardon, pardon.
Yani bayanlar tam çıkmasa da olur değil mi? Onun önüne çekelim.
Hayır, o zaman şöyle yapalım. Ben bunu alayım şöyle.
Levent Bey, bayanların gazabına uğrarız değil mi?
Onlar e, Sibel, Sibel geldi buraya. Sibel gel bakalım. Bütün ekip şöyle bir çekelim. Evet. Evet.
Evet, bakıyoruz. Sonra yarın haber çıkmasın sosyal mesafe uymadılar diye.
Burada kimse yapmasa çıkmaz.
Evet. Pastamızı da keseceğiz.
Bir saniye bozmayın.
Tamam. Ama göze de alırız. <laughs> Aa, öyle mi?
Efendim bakıyoruz.
Evet.
Buyurun efendim, bakıyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Şöyle o zaman tutalım.
Bakıyoruz efendim. Evet, bakıyoruz efendim. Bir daha. Tamamdır.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Hep birlikte bıçağı tuttuk. Efendim bakıyoruz. Evet, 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 evet. Elinizi tutuyormuş gibi. Çok güzel, çok güzel. Evet, bir daha. Girmeyin, girmeyin. Bir daha. Evet, bir daha. Tamamdır.